Bana bu videoyu gönderdiğin için sana çok teşekkür ediyorum. Yakışıklım benim.
Sevgi halacığım, bunu senin kanal, kanalına yüklemek için em, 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 e, video, videoyu çektim. O yüzden seni de çok seviyorum. Merhaba sevgili halacığım. Şimdi size sana böyle tırtıklı cacık yapmayı öğreteceğim. Öncelikle malzemelerini söylüyorum. Önce tırtıklı bir tane patates dilimleyicisi. Sonra sonra salatalık. Şimdi bu kadar. Bakın şimdi. Önce şöyle ince ince doğramışsındır. Aa. İşte.
Evet, onları nasıl yaptın?
Yani işte şöyle yaptım. Şimdi devam ediyorum.
Evet, önce bir daire mi çıkartıyorsun?
Evet. Önce bir daire çıkartıyorum.
Evet.
Sonra şöyle incecik incecik kesiyorum.
Hı hı.
Obala. Ve tamamdır.
Evet, sonra ne yapacaksın bunları?
Sonra bunları böylece koyuyorum.
Hı.
Ve bu kadar. Sev Aa, koyacağım.
Üstüne bir şey koyacak mısın?
Bu, bu, te bu tabağa döküp içine nerede kalmıştım?
Hı hı. Tabağa koyacaktın üstüne.
Tam bunları tabağa koyup yoğurt dökeceğim üstüne.
Hı.
Sonra bir de
Nane.
nane dökeceğim. Sonra bir de son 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 sonradan yiyeceğiz. Yiyeceğim.
Oh, vallahi Erdem mis gibi olur bu cacık, biliyor musun?
Sonra sonra son sevgi alacağım. Bir dakika daha. İşte böyle halacığım. Bak işte sana böyle bir tarif yaptım. Sonra nanesini de koyacağım. Onu da çekeceğim, tamam mı? Bak şu an şöyle bir şöyle bir karıştırma yapalım. Hopala. Hebele hebele. Bir kat daha geçeyim üstünden. Hop. Hebele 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 hebele. Aslında her yerin kapanması lazım. Ama yoğurdumuz yetmediği için yapalım. Hebele hebele. Bir kat daha geçeyim üstünden. Hop. Hebele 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 hebele.
Gibi.
Evet sevgiler. Şimdi nane şeyini geçiyoruz. Nane bölümüne. Yani en son bölüm. Böyle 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 böyle.
Allah yanlış. Böyle böyle.
Tamam, bol naneli olsun seninkisi de.
Hop, bol naneli. Senin tariflerinden kendimizin tarif ben de kendi şey yaptığım bir tane tarifi yaptım. İşte böyle göründü. Böyle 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 böyle. Allah yanlış. Böyle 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 böyle. Sevgi bunu senin kanal, kanalına yüklemek için em, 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 e, video, videoyu çektim. O yüzden seni de çok seviyorum. İyi, iyi günler.
Ondan ben seni severim. İyi günler.
Görüşürüz.